Merhaba, ismim Emine Kurşun. 4 yıl önce operatör doktor Mehmet Fatih Korkmaz'a ameliyat oldum. Tüp mide ameliyatı oldum. 4 yıldır da kilomu koruyorum. Çok başarılı bir ameliyat gerçekleşti. Şu anda da yeni hayatımdan çok memnunum. Memnun olduğum için de kardeşimin de mevcut olan kilo probleminden dolayı emin ellerde ameliyat olması açısından Fatih hocamın yanına getirdik kendisini. Bugün taburcu oluyoruz. İkinci günümüz. O da yeni bir hayata merhaba dedi Fatih hocamın ve ekibinin sayesinde. İnşallah artık o da bizim gibi 36 beden giyip 0 bedene doğru gidecek. Bu güzel bir süreç. Kurallara uyduk. 4 yıldır hala aynı şekilde midemi koruyorum. Güzel bir duygu. Teşekkür ediyorum ekibe ve Fatih hocama.
Ameliyat olmamda ablamın 4 yıl önce ameliyat olması çok etkili oldu. Tabii Fatih Hoca'ya çok güveniyoruz. Bugün ikinci günüm. Yürüyebiliyorum, sıvılarımı içebiliyorum. Hatta bugün taburcu olacağım. Sonrasında yolculuğa çıkacağım. Çok mutluyum. Yeni hayatıma merhaba diyorum ben de. Fatih Hocam ve ekibine çok teşekkür ederim. Hürrem Sultan Hastanesi'ne teşekkürlerimi sunuyorum.